Artık Almanya o eski sosyal devlet Almanya'sı değil. Almanya'nın on üç milyon e, açlık sınırıyla karşı karşıya olan insanlar var yani. Ben bakın mesela bir şey söyleyeyim. Burası çarkı döndüren biziz.
Almanya'nın.
Evet evet burası çarkı.
Biz çoğu zaman eşimle beraber mesela son iki hafta paramızın kalmadığını hatırlıyoruz.
Almanya'dan herkese selamlar. Ben Sinan Yıldırım. Bugün Almanya'nın Wiesbaden şehrindeyiz. Gurbetçilerimize geçinebiliyor musunuz diye soracağız. Sizler de benim kadar merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Bu arada kanalımıza abone olmayı, fikirleriniz varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayalım. Merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Mehmet.
Mehmet Bey, Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, üç yıldır Almanya'da yaşıyorum.
Efendim, geçinebiliyor musunuz?
Geçinebiliyoruz ama şu şekilde, bu son bir yıldır. İlk iki sene gerçekten geçinemiyorduk. Devletten geçiniyorduk ve devletten geçinmek de hani bir yere kadar. Biz çoğu zaman eşimle beraber mesela son iki hafta paramızın kalmadığını hatırlıyoruz. Yani evimize bir ekmek parası bile elimizde kalmıyordu.
Yani bir ay içerisinde sadece on beş gün size verilen yardımlarla idare edebiliyordunuz.
Evet.
Geri kalan sürede sıkıntı çekiyordunuz.
Evet, yani biliyorsunuz devlet her şeyini hesaplayarak size o parayı veriyor. Hani ekstradan eğer sigaranız varsa onu kendi cebinizden ödemek zorundasınız. Bir yerlere gitmek istiyorsanız onları her zaman kendinizden ödemeniz gerekiyor ve devletin verdiği para sizin sadece yemeniz, içmeniz için. Ekstra bir zevkiniz için o parayı harcayamazsınız. Biz bu yüzden mesela ben sigara kullandığım için son iki hafta evimize ekmek parası bile götüremiyorduk. Otomatikmen bir yerlerden kısmamız gerekiyordu. Son bir yıldır çok şükür kendi işimizi yapıyoruz. Firmada çalışıyorum. Eşim de aynı şekilde kreşte işe başladı. Kısacası devletle alakamızı kestik. Kendi ayaklarımız, ayaklarımızın üzerinde durmaya başladık. Ve bu şekilde gerçekten çok daha mutluyuz.
Peki şu anda geçinebiliyor musunuz? Çalışan bir birey olarak eşiniz de çalışıyor, siz de çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, şu an daha iyi bir şekilde geçinebiliyoruz yani.
Rahat mı efendim? Yani Almanya'da yaşayan bir gurbetçi olarak bizlere rahat geçinebildiğinizi söyleyebilir misiniz?
Evet. İki kişi çalışıyorsa çok rahat bir şekilde geçinebilirsiniz. Ve eğer Almanya'da bir gelecek kurmak istiyorsanız kesinlikle iki kişi çalışıyorsa bunun önünde bir engel olduğunu sanmıyorum. İnsan eğer gelecek düşünüyorsa, ileride bir çocuk düşünüyorsa, çocuğuna güzel bir gelecek sunmak istiyorsa İki kişinin çalışmasında bir sakınca yok diye düşünüyorum.
Yani şu anda geçinebiliyorsunuz çalıştığınız için.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz nedir?
Yaren.
Yaren Hanım, Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, Almanya'da doğup büyüdüm. Burada yaşıyorum.
Süper. Efendim, geçinebiliyor musunuz?
Geçinebiliyoruz. Eşimle ben ikimiz çalışıyoruz.
Nasıl efendim? Burada gurbetçilerimiz ekonomik anlamda rahatlar mı?
Ya ben şimdi kendi, kendi açımızdan konuşursak ben okuyordum. BAföG yani öğrenci yardımı alıyordum. Ve eşim çalışmıyordu. Geçinemiyorduk. Yani biz e, devletten alıyorduk yardımı. Çok zor geçiniyorduk. Ama e, biz geçen sene Eylül'de işe başladık ikimiz aynı anda ve şu an iyi geçiniyoruz.
İki yetişkin insanın şu anda çalışması sizler için rahat bir hayata olanak sağlıyor. Doğru mudur? Öyle mi anlıyorum?
Tabii ki yani gezebiliyoruz, e, eşya alabiliyoruz, yeni mobilya aldık. Yani her şey e, iki kişi çalışınca çok iyi. Tabii ki biz iki kişiyiz. Çocuk olsa nasıl olurdu onu bilemem.
Peki e, zorlandığınız durumlar nelerdir? Yani buradaki yaşayan gurbetçilerimiz ne gibi zorluklarla karşılaşıyor?
Çoğu gurbetçiler Türk restoranlarda, Türk marketlerde çalışmak istiyorlar. Orada da e, daha az paraya çalışıyorlar çoğu zaman. Sanırım orada zorluk çekiyorlar.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz neydi efendim?
Abdullah.
Abdullah Bey, Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
E, geçinebiliyor musunuz efendim? Gurbetçilerimiz geçinebiliyorlar mı?
Kendim emekliyim. Ee, sağlık sorunlarından dolayı emekliye ayrıldım. Ama geçinebiliyor muyum? İstediğim şekilde geçinemiyorum yani. Bu kesin ve net. Yani kırk iki yıl.
Kaç senedir Almanya'dasınız?
Ben bin dokuz yüz seksende geldim Almanya'ya. Burada çalıştım, burada emekli oldum. Son zamanlardaki zamlardan dolayı olsun ve genellikle emeklilerin genel durumu olarak olsun. Tam istediğimiz şekilde geçineceğimizi söyleyemem. Yok öyle bir şey.
Yani Almanya'da emekliler geçinemiyorlar efendim.
yirmi yirmi beş yıl çalışmış olan ve emekli olmuş olan bir insan eğer eline bin euro geçiyorsa, bin iki yüz liraya geçiyorsa ve kira sekiz yüz liraysa diğerini siz düşünün. Ek bir yardım almadan geçinebildiklerini söylemek şey olur. Biraz e, yalan olur.
Emekliler genelde buradan emekli olup Türkiye'ye mi gidiyorlar efendim? Yani o daha mı rahat oluyor?
Evet, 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 evet. Yani yok, daha rahat değil. Ya bir sefer Türkiye güzel bir yer. Türkiye yaşanacak bir yer. Türkiye bir şekilde dört mevsimi bir arada yaşayabilecek coğrafi olarak muazzam bir yer. E, adam burada zaten dört yüz dört yüz elli lira emekli maaşı alıyor. dört yüz elli lira orada euro bazında eğer bir evi de varsa rahat rahat geçiniyor.
Buradaki yaşayan insanlar e, emekli olmasına rağmen buradaki geçimini neden sağlayamıyorlar? Çok mu pahalı burada hayat?
Ben sana ilk önce bu kira sorununu söyleyeyim. Yani iki odalı banyo mutfak olan bir ev sekiz yüz lira. sekiz yüz euro. E bir adamın bin iki yüz lira emekli aldığını düşün. Bunun sekiz yüz lirası eğer kiraya gidiyorsa e bunun yanında telefonu var. Bunun yanında diğer zaruri işleri var.
Yani senin aldığın, senin aldığın para bu hayat pahalılığına yetmiyor. Artık Almanya o eski sosyal devlet Almanya'sı değil. Ben bin dokuz yüz seksenden bu buraya geldim. O zaman bir sürü sosyal haklarım vardı. Şimdi o sosyal haklar yok. Sosyal yardım alabilmek için yüz lira, iki yüz lira yardım alabilmek için o kağıtları da doldurmak ne kadar zoruma gidiyor biliyor musun?
Bu kadar yıl çalışıp emek verdikten sonra.
Tabii canım ya, yirmi, yirmi, yirmi beş yıl çalışmış adam üç hafta, üç hafta izin, üç haftadan fazla izin yapamıyor. Adam altmış beş yaşına gelmiş, emekli, adam izine gidecek. Yalnız sosyal amtların, devletin yardım kuruluşu ona sadece ve sadece üç haftalık bir izin hakkı tanıyor. Burada yüzlerce insan var. Yüzlerce insan var. Bırak bunların geçim şeyleri, bunların yanında bunlara eşya alacak, bunların sularını taşıyacak insanlar bile yok.
Yani genel anlamda düşündüğümüz zaman e, geçim imkanları tam anlamıyla yeterli değil, değil.
Değil, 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 değil. Bugün Almanya'da bunu, bunu ben demiyorum. Bugün gidin şey bu istatistik daire Almanya'nın on üç milyon e, açlık sınırıyla karşı karşıya olan insanlar var yani. Ben doğruyu söylüyorum. Neden doğru söylüyorum? Diyorum ki eğer istatistik daire diyorsa on üç milyon insan açlık sınırında, ben de buna inanmak zorundayım.
Türkiye'deki gençlere bir şey söylemek istiyor musunuz? Avrupa'ya gitmek isteyenlere.
Ee, bazı dönemlerde insan bir annesinin babasının mezarına gitmek istiyor mesela burada. Gidemiyorsun. Yani buldukları yerinde, bulduk, oldukları yerde insanlar o olanakları kendileri sağlayabilirler. Oldukları yerde okusunlar, daha ileri hale gelsinler. Bazı şeyleri de kendileri yarasınlar. Yani hazırcılığa konmamak lazım. Biraz da kendileri üretmesi lazım. Türkiye'de çok müthiş şekilde bir beyin gücünün dışarıya kaydığını ben sezinliyorum. Bu olmamalı. O beyinler bizi yönetecek. İşte bizim o beyine sahip çıkmamız lazım. Beynin bir, bir yere gitmesini önlememiz lazım. O zaman gerçekten biz de ileri toplumlar düzeyine gelebiliriz. Bakın mesela bir şey söyleyeyim mi? Buraya çarkı döndüren biziz.
Almanya'nın.
Evet evet bu, bu beyinle kendi ülkemde neden o çarkı döndüremeyeyim? Neden yani neden? Ha, bu akıl bende de orada da var, burada da var. Ama nedense bu akıllı burada burada şey yapamıyorum. Bu olanak bana burada e, veriliyor. Türkiye'de olanağın verilmesi lazım. İnsanların bilime inanması lazım. Üfürükçülüğe, müfürükçülüğe değil. Bilime inanması lazım. O gençler olduğu yerde olsalar daha mutlu olurlar. Ben oradan ayrıldım, pek mutlu olduğumu söyleyemem.